Merhaba arkadaşlar. Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Birimi, üniversite bünyesindeki öğrencilerin ruh sağlığı ile ilgili ihtiyaçlarını, içinde bulundukları güçlükleri etkili ve kalıcı yöntemlerle çözüme ulaştırmalarında yardımcı olmak, sorunlarla baş etme konusunda gerekli becerileri kazandırmayı hedefleyen öğrenci odaklı psikolojik danışmanlık ve rehberlik hizmeti sunmaktadır. Birimin sahip olduğu değerler, insana saygı, koşulsuz kabul, bireyin biricikliğine ve değişme potansiyeline inanmak, gizlilik ve güven, gönüllülük, süreklilik ve bilimsel bakış açısına sahip olmaktır. Bireysel görüşmeler klinik psikolog ile birebir yapılmakta, görüşmenin zamanına ve sıklığına öğrenci ile uzman birlikte karar vermektedir. E, kişisel bilgiler ve tüm görüşmeler gizlilik ilkesi dahilinde ve etik değerler göz önünde tutularak yapılmaktadır. Birim bünyesinde uyum problemleri, akademik zorluklar, e, depresyon, kaygı, stres ve öfke problemleri, iletişim problemleri ve takıntılar gibi birçok konuda bireysel danışmanlık hizmeti verilmektedir. Hepimiz hayat koşulları karşısında zaman zaman zorlanmakta, depresif, kaygı ve duygusal boşluk hissetmekteyiz. Bu dönemlerde ruh sağlığı çalışanları olarak sizi gideceğiniz yere doğrudan bırakmaz, bu yolculukta size eşlik ederiz. Ruhsal yardım almaya ihtiyaç duyuyorsanız web sitemizde yer alan öğrenci randevu formunu doldurup e-posta eki olarak bize ulaştırabilir ya da Microsoft Teams uygulaması üzerinden randevu talebinde bulunabilirsiniz.